Burak hoş geldin.
Hoş bulduk Ece.
Bu hafta Göztepe'nin bay haftası, önümüzde bir maç yok. Ben de senin için Twitter'dan birkaç soru seçtim. Hadi gel istersen onları cevaplayalım.
Hadi başlayalım.
Yağız galiba sormuş. Biraz basit ama sakatlıklar hakkında konuşabiliriz bence.
Yani sakatlıkların acısını en ciddi hissettiğimiz hafta bu hafta oldu sanırım. Hem gol pozisyonu üretmekte zorlandık hem de hücum ataklarını sonlandır- sonlandırmakta zorlandık. Bunun sebebi birkaç sebebi olabilir. Bir tanesi darbeye bağlı sakatlıklar olabilir. Diğeri de elimizdeki oyun yapısıyla alakalı olabilir. Çok güce, çok fizikselliğe dayalı bir oyun oynuyoruz. Oyuncularımız altmışıncı altmış beşinci dakikaya geldiğinde çok ciddi yoruluyorlar. Elimizde de dar bir kadro olduğu için de bu da sakatlıklara sebebiyet verebiliyor. Artı kupa maçlarında da bu dar kadroyla oynamak zorunda kalıyoruz. Oyuncuların maç sayısı da her geçen gün artıyor. O yüzden sakatlıkların sebebi bence biraz da bu. Ama yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Hoca da söyledi. iki üç hafta içerisinde herkes dönmüş olacak. Bu bay geçmek belki de bu hafta bizim yararımız olacak.
Atavrat Romulo sormuş. Abi ben sanırım neden uzun tacı bıraktığımızı anladım. Rakiplerimiz Heliton'u çözmüş.
Evet, bunu Twitter'da da geçen maç konuşmuştuk. Ben de dört beş maçtır bunu fark ediyordum ama son maçı özellikle izlemek istedim ki bu bir tesadüf mü yoksa gerçekten böyle bir şey var mı? Gerçekten de böyle bir şey var. Bütün rakipler bizim taç organizasyonuna dikkat etmeye başladılar. Çünkü sosyal medyada birçok spor yorumcusu bizim taç organizasyonlarımızdan bahsetmeye başladı. İlla ki rakip hocalar da bunu analiz ediyor ve buna önlem alıyordur. Heliton'un da hava toplarına çıkarken dirseklerini çok kullandığını düşünecek olursak, hatta son maçta bir pozisyonda üç oyuncu aynı anda yerde kalmıştı. O yüzden de bizim taç organizasyonlarımızda özellikle Heliton'un üzerinde bir kalabalık oluşuyor. Buna devam etmeliyiz, denemeye devam etmeliyiz. Belki bununla ilgili başka setler çizilebilir. İlginin hem Heliton'un üzerinde olduğu ama başka bir sürpriz oyuncunun çıktığı belki yeni setler çizilebilir. Çünkü duran toplardan gol bulmak bizim için çok kritik. Her takım için çok kritik. Bence bunu kullanmaya devam etmeliyiz diye düşünüyorum.
Sıradaki sorumuz kısa ve net. Onur Çakır sormuş. Tribün.
Ee, bu konu benim ilgi alanım değil, beni aşar. E, tribünle ilgili yorum yapacak kişiler e, tribünde bulunan liderler ya da o grubun temsilcileri. O yüzden bu soruyu e, üzülerek pas geçiyorum.
Sedo Pimparel sormuş. Ligin boyu kısalmaya başladı. Kalan haftalarda kaç puan toplarız ve ligi kaçıncı sırada bitiririz?
Yani an itibariyle bizim ligi tamamlamamız için on dört hafta kaldı. Zorlu maçlarımız da var. Şu an sadece Fenerbahçe maçını atlattık ama geriye daha Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray maçları, hatta Başakşehir maçı var, Eyüpspor maçı var, Samsun maçı var.
Birçok önemli maç var. Ama pozitif olan nokta şu, bu maçların birçoğunu kendi evimizde oynayacağız. Ee, o yüzden benim beklentim bu puan tablosunun üstüne bir yaklaşık yirmi altı puan, yirmi beş puan bandında bir puan alabileceğimizi düşünüyorum. E, ligi de elli beş altmış puan ortalaması gibi bir puanla bitirmek bizim için hiç de fena olmayacak bir sonuçtur. E, ligin sonunda göreceğiz. Bu puan bizi dördüncü de yapabilir, beşinci de yapabilir ama ben dört beş skalasında kalabileceğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki de arkamızdan Beşiktaş'ta geleceğini düşünüyorum bu sürede.
Gökberk Leçin sormuş. Sports Republic'in transfer politikası.
Artık birçoğumuz ezberledik. Sports Republic e, transfer politikası olarak isim yapmış ya da çok yüksek bonservis fiyatı istenen oyunculardan ziyade kendi database'lerinde bulunan oyunculardan bir izleme komitesi oluşturuyor. E, ilk önce belli parametrelerde oyuncular e, süzülüyor ve buradan süzülen oyuncular daha sonra izleme komitesinin önüne gidiyor. Ve oradan da oynatmak istediği oyun sistemine uygun profillere transfer süreçleri başlıyor. Siz de bildiğiniz üzere zaten bu süreçler çok kolay sonlanmıyor. Çünkü bir para politikası da var. Oyuncuya bedelinden fazla ücret ödemeyi sevmeyen bir yapı Sports Republic. O yüzden ucuz bedelli, kendi istediği parametrelere uygun oyuncuları transfer etmek gibi bir politikaları var.
Harun Mutlu sormuş. Ee, hocam sakatlıkların nedenleri, sağlık ve fizyoterapi ekibinin yetersizliği, kulübün iletişim sorununun yeniden zirve yapması. Bu konuda neler söylemek istersin?
Sakatlıklar hakkında bir önceki soruda konuştuk zaten. Fizyoterapi ekibinin yetersizliği, ona şuradan yorum yapabilirim. Sakatlanan oyuncuların dönüş süreleri noktasında çok da kısa değil. Yani bir giden oyuncumuz belki dört hafta, minimum dört hafta olmuyor birçoğu. O yüzden bu noktada gelişim noktamız olduğunu düşünüyorum. Ve bu kadar yüksek eforlu oynayan, bu kadar güce dayalı bir oynayan takımın da fizyoterapi noktasında da bence daha yüklenebileceğini düşünüyorum. İletişim konusuna gelecek olursak da iletişimde kulüp sıkıntı yaşıyor. Bunun birçok noktası var. Birincisi, geçtiğimiz günlerde kombine ile ilgili yapılan açıklama birçok taraftar arasında kargaşıklığa sebep oldu. Örneğin ben yapılan uygulamanın iyi olduğundan bahsettim ama buna tamamıyla karşı olan insanlar da vardı. Aslında herkes kendi baktığı pencereden bu konuda haklıydı. Çünkü metin her yere çekilebiliyordu. Yani olumsuz noktaya da çekebilirsiniz, olumlu noktaya da çekebilirsiniz. Bence kulüp bu tarz açıklamalar yaparken ya bir temsilci aracılığıyla yazılı metinden ziyade bir basın toplantısı yoluyla bu tarz kararların açıklanmasının daha doğru olabileceğini düşünüyorum. Diğer bir iletişim noktasında kulübün taraftarla olan bağının ben doğru kurulduğunu düşünmüyorum. Günümüz sosyal medya çağı ve Göztepe ile ilgili ben dahil olmak üzere birçok içerik üreticisi var ya da Göztepe ile birlikte içerik üretmek isteyenler var. Kulübün ne yazık ki kapıları tamamıyla kapalı. Hiçbir şekilde iletişime müsaade edilmiyor. Bunun bir kural olduğu söyleniyor. Ama bu kadar sosyal medya çağında yaşarken de taraftarlarımızın en azından ekran karşısından da olsa oyuncularla bağ kurmasının önemli olduğunu düşünüyorum.
Brezil Tepe sormuş. Eklenmesi gereken oyuncu profilleri, hangi alternatif sistemler oynanabilir ve altyapı tesisleri?
Ee, eklenmesi gereken oyuncu profilleri öncelikle ben iki, yani Calma çok acil değil ama ilerleyen seviyede de kanat beklerinin tamamıyla değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizim kanat beklerimiz hücum opsiyonlarını daha az düşünen profildeler. Biz biraz daha hem defansif yönü olan hem de hücum yönü olan hem de topla bir şeyler yapabilen e, kanat beklerine yönelmemiz gerekiyor. Soler'in olmadığı senaryodan bahsediyorum. E, dribbling yapabilen, kilit pas atabilen bir sekiz numaranın olması gerekiyor. Çünkü bizim oyun yapımızda direkt oyunlar ya da topa sahip olmamız gereken anların olduğu anlar da var. E, o yüzden ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum ve buna da bir ekleme yapmak istiyorum. Sol stoperinde sol ayaklı, ayağı iyi olan bir sol stoper olması gerekiyor. Özellikle Malcolm Bokele'nin oynadığı süreçte önünde çok büyük boşluklar var ama ters ayağıyla olduğu için kendine güvenip daha fazla ilerleyemiyor. O yüzden de ben biraz daha sol ayaklı, ayağa top yapan bir stoperin de ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Alternatif oyun yapısı ile ilgili sanırım bir sorun daha var. Onu onunla birleştireceğim. O yüzden beklemeyi tercih ediyorum burada.
Peki son soru, Levent Türkmen otuz beş sormuş. Oyun nasıl daha geliştirilebilir? Ezber oyundan ziyade B planımız olamaz mı?
Bununla ilgili cevabı taktik tahtası üstünde vermek istiyorum. Oyun planı ile ilgili neleri geliştirebiliriz ya da neleri daha iyi yapabiliriz? Hadi gelin taktik tahtasına bakalım. Evet, Göztepe oyununu nasıl geliştirebilir? Biraz da ona bakalım. Zaten klasik oyun yapımızı herkes biliyor. beş üç iki şeklinde sahaya çıkıyoruz. Genelde kenar stoperlerimiz üstünden e, rakibin birinci bölgesine doğru uzun vurulan toplarda düşen e, topu üç oyuncuyla arkadan da destekleyerek totalde beş kişiyle birlikte bir ön alan baskısı yapıyoruz. E, burada kazandığımız toplarla rakip kaleye gitmeye çalışıyoruz. Ama artık rakiplerimiz bu oyunu çözdü ve bence bizim geliştirmemiz gereken yönler olduğunu düşünüyorum. E, karşımızda dört bir dört bir şeklinde oynayan bir rakip olduğunu düşünelim. E, kenar bekleri zaten boşta kalıyor. Stoperleri bizim iki forvetimizi direkt savunuyor oluyor. E, bir altı numara olduğunu düşünürsek o da genelde Tijanić'le birlikte eşleşiyor. Kenar kanat oyuncuları bizim kanat beklerimizi karşılıyor. Ee, burada oynayan iki orta sahası, yani bir on numara bir de sekiz numara gibi düşünebilirsiniz. O da bizim Deniz ve Miroshi'yi karşılıyor oluyor. Burada da forvetleriyle birlikte çok ön alan baskısı yapmıyorlar. Çünkü bizim geriden oyun kurmak gibi bir amacımız olmadığını bildikleri için çok fazla prese çıkan bir rakibimiz olmuyor. Nadiren Başakşehir gibi takımlar oluyor. Nasıl yapıyoruz? Topu Lis'le birlikte genelde savunma hattımızda çıkıyoruz. Daha sonrasında Heyton'un sola ya da sağa açtığı oyunla birlikte buradan bir tur işte sağ kanat bekten sağ stopere, Heliton'a, Bokele'ye, oradan Calma'ya giden tekrardan geri dönen bir oyun var.
E, bu oyunla artık üretemiyoruz. Çünkü e, üretemediğimiz için de Bokele tarafından ya da burada oynayan Koray tarafından uzun toplar vuruluyor. Ve burada bir mücadele içerisine giriyoruz ve bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Öncelikle kenar stoperlerle birlikte değiştirebiliriz. Özellikle kenar stoperimiz Bokele'nin son maçta da çok fazla dikkat ettim. Diğer maçlarda da dikkatimi çekmişti. Önünde çok boş bir alan oluyor. Ama Bokele sağ ayaklı bir oyuncu olduğu için genelde vücut pozisyonu Heliton'a doğru, yani kendi kalemize dönük oluyor. Ama önünde kocaman kat edebileceği bir alan var. Bokele buradan topla çıksa, ki bunu Galatasaray'da Abdülkerim yakaladığında çok iyi yapar. Buradan topla birlikte kat etse rakibin boş alanından oynayabilecek durumda. Ya da buradan topla çıktığında oluşturacağı tehditle birlikte rakip oyuncuların dikkatini çekecek ve belki de kendi üzerine çıkmasını sağlayacak. Bu da e, burada oynayan Miroshi olabilir ya da Calma olabilir. Üzerindeki baskıdan kurtulup boş alana kaçmalarını sağlayabilir ve bizim için pas opsiyonu oluşturabilir. Bunu aynı şekilde sağ tarafta Koray'la yapabiliriz ki bunu sakatlanmadan önce Taha e, yer yer çok iyi yapıyordu. Taha bence diğer stoperlerine göre ayağına daha çok güveniyor ve hızına da güveniyor. Burada birlikte topla kat ediyor. Ben Taha'yı burada gördüğüm zamanları da hatırlıyorum. Hücuma katıldığı anları da hatırlıyorum. Bu alanları Göztepe'nin stoperlerinin bence kullanması gerekiyor. Bu noktada hocanın bence oyuncuları cesaretlendirmesi gerekiyor. Bir diğer opsiyon ne olabilir? Kanat beklerin oyuna dahil olması. Yani toplu oyuna dahil olması olabilir. Özellikle burada Nilsen oynadığında ya da Calma oynadığında şöyle bir sıkıntı var. Bağlantıya gelen Tijanic ya da buradan Romulo buradaki pas opsiyonlarını kullanmakta kendileri çok çekimser davranıyor. Genelde ya Deniz'e ya da buradan e, stoperine doğru bir top atıyor ve topun uzun oynanmasını sağlıyorlar. Aslında burada onların da içeriye kat edeceği alanları kullanıp ya da bağlantıyla birlikte oluşturacağı üçgenlerle birlikte kendini demarke pozisyona geçirebilir. Yani aslında bence hocanın e, elindeki malzemeyle birlikte bu oyuncuları biraz daha cesaretlendirmesi gerekiyor. Rakiplerimiz artık ezberledi. Topu kendileri oynamak yerine bize verip Göztepe'nin hücum etmesini istiyorlar. Bu da bizi kısırlığa itiyor. Bence onlara topla neler yapabileceğimizi göstermemiz gerekiyor. Belki bu setlerin üstüne çalışmamız gerekiyor. Bu şekilde sezonu en azından tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Taktik tahtası üstünde oyunu nasıl geliştirebileceğimizden bahsettik. Bu videonun sonuna gelmeden önce şunları söylemek istiyorum. Özellikle sosyal medyada bana verdiğiniz destek için teşekkür ederim. Her destekte daha da motive oluyorum. Daha da yeni şeyler, iyi şeyler yapmak istiyorum. Desteklere de devam etmek isterseniz bu videoyu beğenip kanala da abone olabilirsiniz. Ve bu videoyu izlemesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Maç olmadığı için ailenizle birlikte güzel bir vakit geçirmenizi dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.